Merhaba. Ay, şurada güzel bir restoran var galiba. Hemen şuraya gideyim de biraz bir şeyler yiyeyim bari. Merhaba.
Merhaba.
Çok acıktım, bana biraz yemek verebilir misiniz?
Ne yemeği istiyor? Ne yemeği?
Hemen bakalım neler varmış. Neler var? Bana anlatsanıza neleriniz var burada. Bayağı bir şeyler görüyorum ben.
Mısır, tavuk, ondan sonra tata, pizza, ondan sonra tabak, ondan sonra balık var, ondan sonra bak, ondan sonra balık, ondan sonra üzüm, ondan sonra hamburger, ondan sonra bunlara.
Çatalla. Pizza, yumurta var. Evet. Evet, ben karar verdim ne yiyeceğime. Teşekkür ederim. <laughs> Ben bir adet hamburger istiyorum.
Ne? Ne? Adın ne?
Benim adım Ayşe.
Aa, evet, çok güzelmiş.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Ay, utandım.
Benim adım da Doruk benim adım.
Çok memnun oldum Doruk'cum.
Şimdi hemen size...
Bana bir adet hamburger,
Tamam, sonra...
bir adet kola, bir adet patates,
Tamam, ondan da verecektim.
2 tane de sosis.
Tamam.
Ben burada bekliyorum.
Aslında sosis var yok.
Çatalımı ve bıçağımı koymayı unutmayın. Sosis almayayım mı? Bir tane alsaydım bari.
Vardı.
Ah, teşekkür ederim.
Bir tane daha var ama bir tanesini size yapacağım.
<laughs> Var mı? Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzel bir sessiz.
Ay, tabağıma koyayım, elimle mi yiyeceğim?
Yaptım.
<laughs> Ama bana lütfen her şeyi hazırlayın.
Bunu da verecektim.
Ha, sosisi önden mi yiyeceğim? Peki, şöyle alıyorum önüme.
Hayır, hepsini daha verdim.
Tamam. Şöyle alalım. Nem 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 nem.
Patatesi de Her bakın.
Nem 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 nem. Ay, şöyle yiyeceğim elimle.
Ben yediğim. İsterseniz sensin. Ya ben size yedim verin.
Ay, çok mersi. Ay, ne kadar kibar bir yer burası böyle.
Ye.
Nem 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 nem.
Herkese bir şey diyoruz.
Gerçekten mi? Nem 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 nem. Çok lezzetliymiş.
Kendi dur.
Eline sağlık. Nem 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 nem. Nem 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 nem.
Bitti mi?
Ay, bitti.
Şimdi bu.
Evet ama lütfen siz bence bana artık meyve tabağı hazırlayın. Ben kendi yemeğimi kendim yerim. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Ama muzu pişirmenizi istiyorum, tamam mı? Ben öyle çok severim çünkü.
Muzu mu?
Evet. Şöyle hamburgerimizi alayım.
Ama çiğmiş de var.
Tabağıma koyayım.
Çiğmiş de var. Özümümüz.
Şunu.
Pişireyim mi? Ama öyle yapmıyoruz biz.
Nem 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 nem. Neden? Ama ben çok seviyorum öyle, lütfen.
Ama öyle yapamıyoruz. Çünkü çok zor.
Şundan kocaman bir ısırık alayım.
Harikasın.
Bir de şuradan domateslerinden de yiyeyim.
Servis.
Köftesini de bitireyim.
Ben yedim.
Tamam, siz yedirin.
Ben yedim.
Ay, tabii ki çok sevinirim. Teşekkür ederim. Çok lezzetli olmuş.
Patates.
Bayıldım, bayıldım.
Ay.
Birazcık patates, birazcık kola alabilirim. Zaten onu bitirdim ben. Teşekkür ederim.
Oo, bitirmişim be.
Tabii hepsini, ben biraz obur bir kızım. Patateslerimi de alayım.
Bir tane daha istiyor mu?
Ben yiyebilir miyim bu patateslerden?
Yiyebilirsin. Ben yedim.
Nem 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 nem. Sen mi yedireceksin?
Biz yedim, şimdi sodamı açayım.
Teşekkür ederim arkadaşım. Teşekkür ederim.
Ya.
Arkadaşım sen bana meyve koymuşsun.
Bak şimdi.
Hesap biraz kabarık gelecek galiba.
Bak şimdi ne yap? Ya. Bak asıldım.
Nasıl açtın?
Alamazsın böyle.
Nasıl yani? O zaman bir adet kola alayım.
Ben spor yaptım o yüzden.
Ya sana aferin sen. Evet, kolamı ben içerim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Lık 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 lık.
Meyve yeme.
Evet, meyve de içiyorum.
Meyve, bizim meyvemiz çok güzel.
Kolamı içtim. Teşekkür ederim. Şuradaki çatalı almam lazım.
Aa, ben size vermiştim.
Çok lezzetli. Çok lezzetli bu. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Şöyle.
Ay, yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu balıklarınız da çok tazeymiş. Biraz eve balık götürsem iyi olacak. Bana bir şeyin içine balık koyabilir misiniz? Ben evde pişirebilirim kendim.
Ama siz az yiyorsunuz.
Tabii ki ben dedim sana, ben biraz obur bir kızım. <laughs> Çok mu komik?
Ya az az ye ya. Herkes yemek.
Az az mı yiyeyim? Tamam, o zaman doydum. Bir dahaki acıktığımda tekrar gelirim, olur mu?
Ben sana
Yoksa ya şöyle yapsak, şurada bir tane sepet.
biraz yoğurtmada dondurma da vereyim, balık da vereyim.
Ay, çok memnun oldum.
Al bakalım.
Bak şurada bir tane sepet var, ona koyabilirsiniz.
Pizza da vereyim, bunu da. Ha.
Oy, her şeyi bana veriyorsun, ben çok sevindim.
Hayır, az yiyorum.
Sen benim çok iyi arkadaşım olur musun?
Olurum.
Peki benim borcum ne kadar? Benim ödemeyi yapmam lazım artık. Düşün düşün.
100 lira.
100 lira mı? Ama benim hiç param yok, ne yapacağız? Bana biraz borç verebilir misiniz?
Parasız da gidebilirsin sen.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Senin arkadaşın yok mu?
Hayır, hiç arkadaşım yok.
Aa.
Hadi tokalaşla gideyim bari.
Bye bye.
Tokalaş. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Sen yemek yemeği unutma.
Bay bay. Ah, hemen alıyorum yemeklerimi.
Soda da verdim.
Ah, çok teşekkür ederim. Hepsini topladım, topladım, topladım.
Gelsin de. Al bakalım.
Gidiyorum.
Bye.
Bay bay.